Ne bu?
Mesut. Mesut yapma.
Şşş. Karışma erkeklerin işine. Rus ruletini bilirsin ha. Tek mermi. 6'da bir şans. Kazanan, ölmeyen kızı alır. Herkes duydu mu? Kıza dokunmak yok. Şans ne derse o. Var mısın?
Mesut sakın. Mesut bu herif manyak. Uğraşma bununla ne olur.
Kim başlıyor?
İşte bu be. Yüreği yeten çıkıyor karşıma aslanlar gibi. Helal olsun.
Ben başlarım. Numara yok.
Yok. Sen, ben, bir de mermi.
Ya Mesut bir kere de beni dinle be adam. Bir kere de dediğimi yapsan ne olur gözünü seveyim ya. Duymuyor musun ne diyorum?
Alacağım seni. Burada bırakmayacağım. Söz.
Mesut yapma. Mesut delirdin mi? Ya Mesut delirdin mi? Yapma Mesut.
Şşt. Adamın işine karışma. Hadi.
Mesut ne olur.
Hadi. Zor mu geldi?
Ya bak bana bak be adam.
Durmak yok. O silah patlayana kadar durmak yok.
Mesut bak beni düşün. Tunç'u düşün. Oğlunu düşün. Bizi düşün ne olur.
Sizi.
Evet. Evet hadi bırak ne olur Mesut ne olur.
Bırakmak falan yok. Alamazsın kızı. Çıkamazsın buradan.
Mesut ne olur.
Selin. Bugün ayın kaçı?
Ne kaçın ne diyorsun Mesut?
12 Nisan.
Ne oluyor lan?
Bugün ne olacaktı Selin? Tepe taklak olmasaydı ne olacaktı bugün?
Mesut yapma ne olur.
Evlenecektik bugün değil mi Selin? Birazdan nikahımızı kıyacaklardı ha?
Ay, çok romantik ya.
Kes lan kes. Tam başlayacakken bitiyordur belki. Olamaz mı?
Mesut bana bunu yaşatma ne olur yapma.
Sıra sende.
Nasıl bir adamsın lan sen? Kimsin lan sen?
Ne oldu? Cayıyor musun? Bitiriyor muyuz? Adamlarına mı güveniyorsun?
Çok konuşma lan.
Polis!
Kal orada polis!
Polis teslim olun polis! Dur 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 dur!
At silahını! At silahını! Yat lan yere! Yat! Yat yere yat.
Yat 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 yat.
Gel buraya gel. Gel.
Yat yat yat.
At silahını.
Geç şöyle. Geç.
Al şunu.
Allah belanı versin. Selin, canım.
Selin iyi misin?
İyi misin?
Ha?
İyiyim, iyiyim.
Usta iyi misin?
Ya yetişemeyeceğiz diye çok korktum.
Sağ olun abi.
Sen nasıl oyaladın adamları biz gelene kadar?
Lafladık biraz.
Ne laflaması ya? Pazarlık falan mı?
Ya lafladık ne ya?
Selin, Selin, Selin.
Ya doğruyu söylesene.
Selin.
Rus ruleti oynadım desene Asaf'la.
Ne diyorsun ya?
Doğru mu bu?
İyi işte herif manyak usta.
Sen manyak değilsin değil mi? Ya dur dedim sana. Ya yalvardım burada, yalvardım. Gözümün içine baka baka sıktın kafana ya. Ölüp gidecekti gözümün önünde.
Yapacak bir şey yoktu Selin.
Ölecektin ya. Gözümün önünde geberip gidecekti. Ne için ya, manyak biri için değer mi ya?
Senin için değerdi. Değerdi.
Allah cezanı versin.
Burada operasyon tamam.